Şeye, orman şehitlerine vereceğim. Ne oluyor, hayırdır?
Sabah saat 8 sıralarında Kumluca toptancı halinde satış yaparken tesadüfen buldum. Bunun koruma altında olduğu, nesli tükenmekte olduğu, Hatay bölgesinde olduğunu ve bunu da ilgili yetkililere teslim etmek amacıyla sahiplendim ve yetkili görevlilere teslim edeceğiz. Şu anda kime teslim edeceğimizi bilmiyorum. Ben de gazeteci arkadaşları çağırdım. İlgililerden, ilgili yetkililerden haber bekliyoruz. İlgililere teslim edeceğiz.
Kertenkele Halil nabzı mı? Bugünkü başlık.
Dergi bir şey mi var?